Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Perşembe günündeyiz. Rivals ödüllerimizi alacağız. Birkaç tane de birikmiş paketimiz var. Onları alacağız. Paket açılışı yapacağız. Rivals'ta Division 1'deyim şu an. Elite'de daha çıkmadım. Çünkü kadrom bu şekilde. Yani bu kadroyla sadece günü kurtarmaya çalışıyoruz. Kara Cuma'dan sonra inşallah güzel bir kadro kurup öyle devam edeceğiz yolumuza. Ödüllerimize şöyle bir bakalım. Birin ödülleri neydi? Jumbo Nadir. Nadir oyuncu paketi. Satılamaz Jumbo Nadir. En mantıklısı bu abi. Ben bunu aldım. Buradan satılabilir. Ya tek paket almak istemiyorum ya buradan. Öyle söyleyeyim. Gelelim bakalım paketlerimize. 12 tane paketimiz var. Bir paket sadece buraya ödülleri var aslında. Geri kalanı iyi değil. Öylesine açmalık. Şuradan bir ön izlememizi yapalım. Ön izlemeden tabii ki hiçbir şey alamadık. Haftanın takımına Mbappe'ler falan geldi. Amacımız oradan Mbappe ve Harry Kane çıkartmak. Evet, şimdi çöp paketlerimizi şöyle bir hızlı hızlı açıp çıkartalım. Ya bunlardan zaten hiçbir umudumuz yok da. Tabii şans bu, hangi paketten ne geleceği de belli olmaz. Antwerp'e gerek yok. Topumuz para ediyor mu? Etmiyormuş abi. Topu alalım. Altın paketleriyle devam edelim. Bu çöpler bitene kadar iyi bir şey çıkmasını beklemiyor. Buradan herhangi bir şey çıkarsa bizim için sürpriz olur. Kabul edilebilir. Herhangi bir walkout. İşe yarar yaramaz. Evet, şimdi bakalım. Premium altın oyuncu falan. Bir tane daha şurada arada altın oyuncu paketi var. Onu da yollayalım. Çakma Uğurcan. Bu altın oyuncu paketiymiş. Ben dikkat etmedim buna. Uğurcan sen para eder misin ki ya? Bunları şöyle 700'den salalım. Abi hiçbiri para etmiyor ya. Bu çok kötü bir şey ya. Bu sanırım 1K'ya falan bunu salabiliriz ya. Öyle bir izlenim verdi bana. Şu 1.400'e bırakalım Bernat'ı. Şu an neden para ediyor Bernat hiçbir fikrim yok açıkçası. Premium altın paketi, onu yollayalım. Satılabilir ya bir de bunlar. Güzel bir şey çıkarsak bir tane şansa. Hani arasından güzel bir şey bulsak yüzümüz gülse. <clears throat> Kesin. Ah, draft paketi çok iyi lan. Vallahi draft işi çok iyi oldu bak. 15K temiz. Bunun devamında da bir draft atabiliriz aslında. Güzel oldu.
Ama draftta açıkçası yani ben PC serverında çok fazla hileyle karşılaşıyorum. Aşırı fazla. Dakika başı oyundan atıp duruyor beni. Yani öne geçtiğim maçlarda ya da berabere giden maçlarda dakika başı oyundan düşüyorum. Yani rakip 40 kimyalı kadroyla böyle rastgele seçip çıkıyor karşıma. Yine de oyundan atıyor beni. Oyun başlar başlamaz. O yüzden çok da zevk almıyorum aslında PC'de draft oynamaktan. Ama tabii şansımıza belki hileye denk gelmeyiz. Başka bir şeye denk geliriz. 700'e alan var. Şunu şöyle salalım. Pau Lopez bir ara kalemizi koruyordu. Allah'ın kovası. Çok kötü bir kart aldı. Hoca dursun. Neyse 15K aldık en azından. Draft fişi 15K'dır. Evet 5 tane paketimiz kalmış. Aynen bu 5 kalmış bir tek. Premium altın oyuncu paketini de yollayalım. Harika harika. Hiçbir şey almadan devam ediyoruz. Duda. Fiyatın hızlı satma. Evet yollayalım hızlı satma. Güzel abi 10K'da buradan kurtardık. Yani bunları şimdiden şöyle yollamak istiyorum. Sonra uğraşmak istemiyorum bunlarla. Stindl sen ne kadar ediyorsun? Sen görev kartısın ya. Gelmedin mi hiç görevle görevle hiç işin yok mu senin? 850 ile seni salalım. Yere kalanı kulübe yollayalım. Hadi güzel paketlerimiz geldi. Son 3 paketimiz güzel. Bunu da yolladıktan sonra. Aha Volkat işte bu ya. Tamam Berat de. Güzel abi güzel. Bunlardan bir tane Volkat çekmek gerçekten çok güzel. Oh arkasında 83 vermiş bir tane. Bak bu paket gerçekten güzel paket şimdi. Paket harbiden tatlı paket oldu. Normalde Volkatlara sevinemiyoruz ama böyle iyi paketlerden geldiğinde. Çünkü biliyorsunuz 100K üzeri eden 8-9 tane oyuncu var başka. Hiçbiri 100K'nın üzerinde değil. Ama böyle kötü paketlerden fodder çıkınca öpüp başımıza koymak lazım. Abi bu oyunu ağlayacaksın ya. Ağladın mı sana iyi paket veriyor. Gerçekten bak. Nadir Elektrum. 82 artı bir oyuncu içeriyormuş içinde. Tabi 82 verecek ama. Değil mi? Bir walkout daha çok iyi lan. Portekiz. Ruben Dias. Yani o ışıklar sırayla patladığı için 88-6 oldu. Bundan dolayı sevinemedik. Arkasında Kovacevic. Visca'yı bir K'dan okuturuz herhalde.
Şu oyuncuların yakında görevleri gelir arkadaşlar. Bunlar da para etmeye başlar. Bunları kulüpte saklayın. Hatta yatırım yapabiliyorsanız 200 coin'e falan alın bunlardan. Paket de güzel. 87-83 gayet iyi. Evet, geldik ki baba paketlere. Nadir oyuncu paketi. Hadi senden de güzel bir şey bekliyoruz lan. 12 tane nadir öge, nadir oyuncu. Çok bekledi. Niye böyle oldu? Bu da 87-6. Santrafor Immobile. Güzel. En azından walkout. 2 tane walkout. Çok iyi abi. Diğeri satılabilir miymiş? Diğeri satılabilir. Bunun için ne kadar edersin ki? 13K'ya koyan var. Şöyle bakalım. Biz de 12'ye koyalım o zaman, 12.5'a. Şöyle yollayalım Chiellini'ye. Aman bunlar da hiç para etmiyor abi. Şu 83'ler çıkacağına var ya, hiçbir şey çıkmasın abi. Hiçbir şey etmiyorlar ya. Yani kulüpte varsa bir de ben kanser oluyorum ya. Bellingham oyun başı ne güzel karttın sen be. 757 sene bıraksak. Keita Balde'yi şöyle 700'e bıraksak. En azından kulüpte fodder birikti. Güzel. Bir şey geldi mi yapabiliriz belki bu sefer. Evet, son paketimiz satılamaz paket. Bakalım. Bundan bir Mbappe çıkartır mıyız? Allah da kahretsin, board verdi arkadaş bu ya. 84 mi verdi gerçekten? Yeni de 85 olmuş. Çöp paket çöp. 13 tane kopya var. Ya en azından kulüp fodder birikmiş oldu. Paket açılışı çok da üzmedi açıkçası ya. Ben çok üzdüğünü düşünmüyorum. Tabii bunların hepsi satılamaz olursa üzer. Haller. Hateboer. Güzel. Sen satılamaz olsan da önemli değil. Donyell Malen. Scott McTominay. O varmış. Brahim Diaz. Aşağı. Greenwood. Şunları da aşağıya yollarsak tamam. Yani şöyle bakarsak 3-4 tane walkout aldık. Bir sürü board aldık. 30k para koyduk cebe. Ben memnunum açıkçası ya bu paket açılışından. Zaten çok iyi bir şey beklemiyorduk. Haftanın takımındaki tabii gelmeyeceği üzere bize. Beni tatmin etti açıkçası. Şöyle yayınlanan ögelere de bakalım. Nasıl haber yok ya? O zaman Squad Battles'tan bakacağız.
Yani şu kadrodan zaten ne gelse bizi mutlu ederdi. Şöyle düşünelim. Ya bu zaten gelmez abi. Bunu biz çıkartamayız. Ya bunu çıkartan vardır da bize gelmez bu. Pasına artı 2 vermişler. Fiziğine artı 2 vermişler. Şutuna 1 vermişler galiba. Harry Kane bu en son 180 kaydı dün. Çıkartan 180'e salıyordu bunu. Hala öyle mi bilmiyorum. Sar güzel bir süper sap. Hatta 11 bile oynayabilir de 2 zayıf ayak. Zor abi ya. Oyun sıkıştığında önüne atıp koşturmalık topçu. Bu arkadaş 2 inform almış bu hafta. Bir boka yaramaz. Zamba bu garip bir kart olmuş. Oynanabilir bu arada. Yani İtalya kadrolarında alıp kullanılabilecek bir kart zaten çok ucuz olacaktır. 10K falan olacaktır. Shaqiri kartı yapanlara için güzel, sevindirici haber ama hızına yine bir şey gelmemiş kartın. Hiçbir boka yaramaz yani bu da. Bardi bir işe yaramaz. Mahle iyi durmuyor. Başka da yok abi. Bir de Emiliano Martinez var. Kral gelmiş. 3 asist yapıp. Yani yine leş bir haftanın takımı. Daha iyi bir haftanın takımıyla karşılaşamadık. Bu video bu kadar arkadaşlar. Paket açılışımızın sonuna geldik. Önümüzdeki VL'yi de bu kadroyla oynayacağız. Ya ben video çekmeyi çok istiyorum maç videolarını ama bir bağlantı inanılmaz kötü. Gerçekten inanılmaz kötü. Bazen hiç tahammül edemiyorum. Videoda da o şekilde gözükmek istemiyorum. O yüzden 2 haftadır maç videosu gelmiyor ama birazdan bir draft girişimizi kullanırız. Onunla video çekeriz. Maç şeyini telafi etmiş oluruz en azından. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Kanalı yeni keşfeden varsa abone olursa da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.